Evet, ben gene resimler almaya başladım. Görüntü almaya başladım. Hisar Kalesi. Tabii yukarı çıkmak istemezler şu anlık ama çok seviye yüksek olduğu için de herhalde bundan dolayısıyla da şöyle diyelim. Ha, bu şekilde aldık. İzliyoruz arkadaşlar. Burası kafeler kısmı. Çok net gözüküyor tabii burada. Burada resim çekilecek herkes toplu halde. Onu bekliyoruz. Evet. Evet. Çok net izleme fırsatı buldum. Evet, alkış. Harika bir yer. Harika arkadaşlar. Harika yani. Yabancılar da var tabii. Bir yığın turist var burada. Onlarla. Evet. Hoşça kalın. İzlemeye devam edin. Abone olun lütfen. Gördüğünüz gibi müthiş yer.
Қараңыздар, біздің қазір келген жеріміз Каппадокия.